Merhaba futbol menajer severler, futbol severler. Football Manager iki bin yirmi bir betasına hoş geldiniz. Oyunun ufak bir tanıtımını yapacağım. Kendime dair bir iki ipucu vereceğim sizlere nasıl oynadığıma dair. İşinizi kolaylaştıracak bir iki ipucu vermeyi planlıyorum. Kendinizi yarattınız. Webcam'den yaratabilirsiniz. Kendime benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Webcam'den olduğu kadar. Biraz vücuduna göre kafam küçük olduğunu <laughs> düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Böyle bir karakter ortaya çıkarttık. Ee, ilk olarak oyuna başlamadan önce ben e, nacizane birkaç görüşümü söyleyeyim. Tercihlere basın arkadaşlar. Tercihlerde burada e, yapabileceğiniz şeyler var. Para birimini avro yaparsanız e, işiniz daha çok kolaylaşır. Oyundan biraz daha zevk alırsınız. onla çarpınca <laughs> artık biliyorsunuz ki T L cinsini de bulabiliyorsunuz. E, bir milyon euroya on milyon T L, böyle de işiniz kolaylaştı. Eskiden böyle değildi. Daha aşağıda kurlarla çarpıyordunuz. Şimdi direkt onla çarpıyorsunuz. Neyse. Gelişmişe girin. Gelişmişe girmeden önce buraya tema yazın arkadaşlar. Tema renkleri çıkacak. Tema renklerine basın. Mükemmel değeri koyu kırmızı yapmanızı öneriyorum. Bu sol aşağıdaki. İyi değeri sarı, koyu sarı yapın. Çünkü mükemmel değer on altı ile yirmi arası. Eğer büyük kulüp oynuyorsanız direkt oyuncunun atıyorum ref-, kaleci alacaksınız. Reflekslerine mi bakıyorsunuz? Ee, direkt gözünüze çarpan renkler işinizi kolaylaştıracaktır. O diğer yeşil, o açık yeşil rengi insanın beyazla karışınca gözünü yoruyor. Böylesi çok daha rahat olacaktır. Tavsiyem size. İyi değer on bir ile on beş arası değerdir. Ee, gene iyi kulüplerde bile işe yarayabilecek bir değerdir. Bunu da koyu sarı yapıyoruz. Bunu da direkt kırmızıdan sonra direkt net bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Ortalama değer yeşil. Ee, büyük takımlarda çok fazla işe yaramayacak bir değer. O yüzden diğer renklerden net bir şekilde ayrılması lazım. Ee, orta sınıf kulüp oynuyorsanız da eğer bana kalırsa yeşil renkteki bazı özellikler direkt böyle gözünüze çarpacaktır. Pası kaç oluyor? on. Direkt yeşil, yani görebiliyorsunuz. Hani size yetersiz gelen bir renk seviyesi olabilir. Ve düşük değer bir ile beş arasındaki değer ise direkt e, koyu gri, yani hemen hemen hiçbir işinize yaramayacak değerler silik bir şekilde orada duruyor. Bunu tavsiye edeyim. E, yeni bir oyuna başla, kariyer, bu şekilde bir menümüz var. Buradan seçebiliyorsunuz. Süper Lig gösteri amaçlı şuradan sizlere bir başlayayım. E, oyunu ufak bir tanıtım olsun istiyorum. Gelişmiş oyun kurulumundan liglerinizi seçebiliyorsunuz. Geçen senekiyle aynı. Hiçbir farkı yok şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Ee, burada seçeceğiniz ligler var. Ben bunu şu şekilde düşünüyorum. Eğer ki büyük takım oynuyorsanız, atıyorum Lazio ile oynuyorsunuz. Bilgisayarınız çok böyle yeterli değil. Ee, her ligi hani seçince kasıyor derseniz, hani benim de bilgisayarım çok iyi değil açıkçası ama E, bütün bilgisayarlara göre bilmiyorum ama çok iyi değilse böyle Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, İtalya, İspanya, Brezilya'yı alıyorum ve Türkiye'yi seçiyorum. Türkiye'yi sevdiğimden seçiyorum. Hani girip bakabiliyorum mesela. La, sallıyorum Roma ile oynasam bile Türkiye'de ne olmuş bir bakabiliyorum. Biz öyle düşünmeyelim. Türkiye Ligi'nden atıyorum. E, Fenerbahçe ile oynayacağız. Fenerbahçe olsun. Bu sezonun en büyük transferini yapan, en çok transferini yapan kulüp olduğu için Fener'i seçtim. Hani maç oyunu şey yapmayacağım ama tanıtımda dursun. E, bu şekilde seçiyorum. Küçük takım oldunuz. Hangi ligleri tavsiye edersin? Gene Major Lig, ana ligleri seçin. Bunun dışında Amerika'yı seçebilirsiniz. Amerika'nın bir sistemi var arkadaşlar. Kolejden oyuncu yetişiyor altyapıdan ve e, genç fake oyuncular çıkabiliyor. Oyunda olmayan böyle keşfedeyim, oyuncu keşfedeyim, getireyim. E, Bolu Spor'da, Eskişehir Spor'da, Bursa Spor'da, mali krizde diye Bursa Spor, Eskişehir örnek veriyorum. E, orada oynatayım, parlatayım istiyorsanız Amerika Ligi tercihimdir. Çünkü M L S dışında kolejden e, yarı amatör futbolcular bir anda çıkabiliyor. Hiç beklemediğiniz şekilde. Türk atıyorum e, Texas Üniversitesi'nde çocuk fake çıkabiliyor. Onu mesela Eskişehir'e getirebiliyorsunuz. Bence nacizane tatlı bir ayrıntı Amerika Ligi aklınızda olsun. Güney Afrika Ligi var burada. Güney Afrika Ligi'ni seçeyim. E, Afrika'da mesela Mısır'daki oyuncular da açılıyor. E, bu ligi seçtiğiniz takdirde. Gana'daki bazı oyuncular açılıyor. Yani sırf Güney Afrika'yı seçince Güney Afrika değil, bayağı bir Afrika'ya da yatırım yapmış oluyorsunuz bu seçeneği aktif ettiğiniz zaman. Ee, bunun dışında hangi lig gelmiş? Kanada Ligi gelmiş. Kanada Ligi yoktu diye hatırlıyorum ekstra bir lig olarak. Ee, aynı şekilde Asya Ligi içinde Avustralya Ligi'ni seçerseniz Çin'deki de bazı oyuncular açılıyor. Fazla bir database sağlıyor sizlere, aklınızda bulunsun. Hani benim bilgisayarım kasıyor, ben ana ligleri istiyorum derseniz de bence bu kadarı yeterli sizin için. Ee, atıyorum Fenerbahçe ile oynarken Amerika'daki kolejden çıkan çocuk çok fazla bir işinize yaramayabilir özellik olarak. Hani ekstra kat, çok ekstrem bir oyuncu olması lazım. Seçmeyebilirsiniz. Bu şekilde kafi. Onaylaya bastınız. Buradan e, ben mesela Fenerbahçe oynuyorsam İtalya B'yi sallıyorum. İspanya'yı da sallıyorum. İngiltere'den alırım. İngiltere'de çünkü büyük bir futbol endüstrisi var. Altyapıdan da inanılmaz. üçüncü liginden de çok acayip oyuncular çıkabiliyor. Seçebilirsiniz aşağıya kadar. Hollanda direkt Eredivisie alıyorum. Alttakileri istemiyorum. Fransa değişik bir lig. Fransa'da çok fazla zamanında e, sömürgesi olduğu için e, Afrika kökenli oyuncular çok bulunabiliyor ve bu oyuncular gerçekten yetenekli olabiliyor. O yüzden e, alt ligini de seçiyorum. Brezilya'nın alt ligini de seçebilirsiniz. Birinci ligini de seçebilirsiniz. Hani eğer ki Hmm, Ankara Gücü'yle oynuyorsunuz. Üçüncü ligini bile seçebilirsiniz. Oradan getireceğiniz bir oyuncuyu monte edebilirsiniz takıma. Ya da e, alt ligden, Türkiye birinci liginden oynuyorsanız da yapabilirsiniz. Bence güzeldir. iki kafi. Bundesliga iki ve üstünü seçiyorum. ikide de hani üçü de yapabilirsiniz burada ama ikide de mesela Türk oyuncu da bulabiliyorsunuz. Burada Türk oyuncular da olduğu için Bundesliga'ya biraz daha önem verebilirsiniz. Ve Türkiye Ligi'nin ben en altına kadar seçiyorum açıkçası. Ee, büyük veri tabanını kullanıyorum ki daha fazla oyuncu daha fazla zevk demek. Büyük büyük veri tabanı kullanmanızı her zaman tavsiye ediyorum. Nerede oynarsanız oynayın. Seviyemiz üç buçuk gözüküyor. Ben e, iki, iki buçuğa kadar yaptığım oluyor. Ben yayın yaparken iki buçukta falan oynuyorsam siz haydi haydi bence yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı çekeceğinizi zannetmiyorum. Ufak bir takılma, gecikme olabilir. Çok fazla sizi etkilemez bana kalırsa. Onun dışında ligi seçerken mesela Türkiye Ligi oynuyoruz dedim. Sezon öncesini seçin ki e, bir takımı tanıma, e, antrenmanlarını ayarlama, antrenmanlara çok önem vermiyorsunuz. Hazırlık maçında oyuncuları görmek isteyebilirsiniz. Sezon öncesi başı daha iyi. Hem oyuncu transferi satışında da biraz aklınıza fikirler gelmiş olur. Dilerseniz ben oyuna başlayayım. Oyuna başladığımda biraz takılma olacak. Oraya geçiyorum. Seçtiğimiz takımla devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun yüklenmesi bittikten sonra böyle bir ekran geliyor. Ee, burada devam diyorum. Burası aslında çok önemli arkadaşlar. Hani diyorlar ya bu oyunun kolayı, orta, zor seviyesi gibi seviyesi yok. Oyunun kolay, orta, zor seviyesi burası arkadaşlar. F M yirmide hani ben biz oynuyorduk orada e, alt ligden Wembley dokuzuncu ligden bir takım almıştık. E, kendimizi amatör küme futbolcusu lisansı olmayan bir hoca yapmıştık ve e, olay inanın çok daha fazla zorlaşıyor böyle olduğu zaman. Hani dedik ki hiçbir şeyimiz olmadan alt yarı amatör bir kulüple başlayalım. Ee, mesela kararlılığınız düşük. Yönetimden bir şey istiyorsunuz, reddediliyor. Oyuncu bilgi seviyesi, oyuncu e, genç oyuncu bilgi seviyesi çok aşağıda. Oyuncuya baktığınız zaman göremiyorsunuz. Oyuncuyu çağırmanız lazım kulübe. Biraz antrenmanları çıksın sonra görebiliyorsunuz. Oyunun zorluğu burada arkadaşlar. Ya da küçük bir takımla oynuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Antrenman seviyeniz yüksek. E, oyuncularınız iyi antrenman yapıyor. Böyle deli gibi çalıştırabiliyorsunuz oyuncularınızı. Ama eğer ki düşük olursa oyuncularınız beklediğiniz gibi iyi etki vermiyor antrenmanlarda. Burada tavsiyem size e, kendi özelliklerinizden yapabilirsiniz. Nasıl? Yani şöyle. Çok disiplinli bir adam değilim ben. Düşük olabilir. Motivasyonu fena değil dersiniz. on yaparsınız. E, kararlılığım yüksek olsun diyebilirsiniz. Ya bu tamamen size kalan bir şey. E, ama oyunun zorluğu Ve e, gerçekten zorlu burayla alakalı. Buradan kendiniz değiştirebilirsiniz. Ben mesela burada her zaman e, çok antrenör özelliklerim genelde düşük oluyor. Zihinsel özelliklerim biraz daha yüksek oluyor. Kendimi bu tarzda bir menajer yaratmaya daha çok özen gösteriyorum. Tavsiyem siz de yapabilirsiniz. Özellikle yüksek kulüp oynuyorsunuz. Antrenörleriniz zaten iyi olacaktır. Kendi zihinsel özelliklerinizin iyi olması çok daha iyi bir etki yaratır. Aynı geçtiğimiz sezon gibi zaten F M iki bin yirmi gibi hiç değişim göstermemiş. Aynı şekilde buradan yapabilirsiniz ama önemli bir nokta burası arkadaşlar. Oyuna başla dedim. Buradan sonra oyun artık başlıyor. Seçeceğiniz takımı seçebiliyorsunuz. Fenerbahçe seçiliydi. Fenerbahçe'ye denk geldi. Olsun, güzel oldu. Fenerbahçe'yi seçmiş olduk mesela. Burada işte bizi karşılıyorlar sağ olsunlar. Yıllık sekiz yüz on dört bin euro para veriyorlar bize. Fenerbahçe yönetimi bizi karşılıyor. Sonraki dedik. Takımımızın bir tanıtımı var. İşte futbol direktörümüz Emre Belözoğlu var burada gördüğünüz gibi. Tesislerimiz yazıyor. Can Bartu tesisleri, harika antrenman, iyi altyapı tesisleri, altyapı oyuncu alımı, sesleme oldukça temel seviyedeymiş. Böyle bir kulübümüz, tarihimiz var. Zaten Fenerbahçe'yi <laughs> anlatmaya gerek yok. Bir daha geçiyoruz. Ali Koç başkanımız diyor ki teknik heyetiniz Fenerbahçe'nin kadrosu için bir rapor hazırladı, işte size sunacaktır önümüzdeki günlerde. Kadromuz, ideal ilk on birimiz çıkabilecek sahaya bu şekilde gösteriliyor. Zaten siz tanıyorsunuz abi oynayacağınız takımı hemen hemen. Tanımadığınız takımlarda işinize yarayabilir ama kendiniz bakmanızda yarar var. Mesela burada Cisse'yi koymuş. Yani Samatta'yı koymamış. Ee, yanıltabilir belki sizi bu olay. Geçiyoruz. Fenerbahçe'nin kulüp kültürü bize diyor ki göze hoş gelen futbol. Ee, genel olarak zaten herkes hücum futbolu hemen hemen tercih ediyor. Yani kapalı oynayayım ben, sıkıcı bir sıfır atayım yatayım. Çok fazla ben F M'de tercih edildiğini görmedim. Ee, orta seviyede önem veriyormuş Ali Koç başkanımız. Maaş bütçesinin açılmaması zorunlu diyor. Yani öyle parayı bol bulup harman savurma şeklinde bir zorunluluğumuz var ve diyor ki Süper Lig şampiyonluğunu kesin olarak istiyorum. Hani ikinci olursam büyük ölçüde kellen gider diye yorumlamış. Ee, Türkiye Kupası'nda da final oyna, finale kadar git diyor. Bu da orta seviyede, yani göze hoş gelen futbol oynatılmasıyla aynı seviyede bir zorunluluğu varmış bu Ali Koç'a göre. Ee, burada bilgilendirme isteyeceğiniz bir buton var. Yani diyor ki kadro bilgilendirmesi istiyorum. Bana bugün gönder diyorsun. Teknik heyet bilgilen bugün gönder diyorsun. Bunları tek tek bakarsınız. İlla böyle göndermenize gerek yok. Yani gereksiz olmuş bana kalırsa. Medyaya tanıtılmak isteyin. Her zaman daha pozitif etki yaratıyor eğer toplantıyı terk etmezseniz. Ee, tavsiyem katılın. Ee, bak burası daha çevrilmemiş. Oyun tabii daha e, beta sürümünde olduğu için tam full olarak Türkçe'ye dönmemiş. İşte hazırlık maçı falan düzenleyelim mi diyor takımı tanımak için. Düzenlensin. Teknik heyetten öneri raporu gelsin mi? Gelsin. Burayı aynen böyle bırakabilirsiniz. Burada kaydetmeniz gerekiyor. Ufak bir kayıt e, Yapıyorsunuz. Sonrasında size tanıtacağım. Zaten geçen senekinin çok aynısı oyun. Aslında bu bence iyi bir şey. Millet kötü olarak nitelendiriyor ama ben öyle düşünmüyorum. Alıştığımız düzen e, menü olarak devam edebilir bana kalırsa. Taktik de aynı. Atıyorum tiki taka oynatalım Fenerbahçe diyorsunuz. Burada üç tane taktik var. Tiki taka için en iyi uygulanacak taktik ama baktığınız zaman burada e, birçok sayıda taktik yapabilirsiniz. Yani illa bu taktiği yaptım şampiyon olacağım diye bir şey yok. Gidersin üçlü savunma oynayacağım ben. üç dört üç oynayacağım dersin. Bu taktikte çıkarsın. Ligi domine de edebilirsin. Bunun bir garantisi yok hiçbir zaman. Futbol zaten bu, hiçbir şeyin garantisi yok. Bu şekilde kabul. Aynı geçtiğimiz sezon gibi. Buraları da hiç değiştirmemişler. Bence gayet güzel olmuş. Bir kadromuza bakalım. Altay Bayındır. Bakın refleks. Kalecide reflekse ben çok bakarım. Direkt kırmızı cart diye on altı olarak çıkıyor. Bu renk uyumu bence çok iyi. Kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Bu renk uyumunu bence bozmayın arkadaşlar. Ee, çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada mevcut yeteneğimiz potansiyel yeteneği gözüküyor Altay Bayındır'ın ne kadar ileriye gidebileceği falan. Ee, zaten hep söylüyorum. Sakın ha editörden bir oyuncunun maksimum potansiyelini indirip onun yardımını almayın. Oyunun bütün zevkini bence hiç eden bir şey. Asla tavsiye etmiyorum. Bunlara sakın girmeyin. Ee, kendiniz bir oyuncuyu geliştirip ne olabileceğini görmek ya da gelişiyor gelişmiyor bu oyuncudan vazgeçme aşaması futbolun en güzel şeylerinden biri. Sakın olarak e, ekstra yardım alacak bence programlar kullanmayın. Karar tabii ki sizin. Burada aynı geçtiğimiz sezon gibi işte Türk kulüplerinin transferleri, en büyük transferleri Alexander Sörloth Leipzig'e yirmi milyon euro, Vedat Muriç on yedi buçuk milyon euroya Lazio'ya falan filan hepsi yazıyor. Görebilirsiniz bunları. Ee, geçen seneden hiçbir değişiklik yok. Gözlemcilik nasıl yapıyoruz? Gözlemciliğe bastık. Oyunculara girdik. Oyuncu buradan arayabiliyorsunuz. Bakın oyuncu sayısı da çıkıyormuş artık. Geçen sene çıkıyor muydu hatırlamıyorum. Ee, burası önemli. Transfer markette burada görebiliyorsunuz. Eskiden burada geçtiğimiz sezon genç oyuncular vardı. Onu kaldırmışlar herhalde. Ee, mesela dünyada ben bakmak istiyorum diyorsun. Dünyada şu an gördüğünüz gibi sayı artıyor. Bütün dünyayı gözlemliyor gözlemcilerimiz. Bize öyle bir e, altyapı sağlıyor bu olay. Aynı şekilde buradan yeni arama. Mesela refleks. Kalecimin refleksi on yedi olsun. Böyle bir kaleci bakmak istiyorum. Piyasa değeri mesela buradan bakabiliyorsunuz. Kalecinin öz- ne kadar güzel bir kaleciymiş bu arada. <laughs> Rastgele bir oyuncuya baktım. Sporting Gijon'da oynayan otuz yaşındaki kaleci Diego Marino.
on numara kaleciymiş. Bunu da görmüş olduk. Bu şekilde geçtiğimiz sezondan hiç farkı yok. Sadece burada genç genç paketi yok. Hani eskiden sırf oyuncu A oyuncu kalitesi ve genç oyuncu paketleri vardı. Bunu galiba teke indirmişler. Sadece transfer paketi olarak yapmışlar. Yani genç oyuncu A takım oyuncusu ayırmak bence biraz zaten garipti. Böylesi daha iyi olmuş bana kalırsa. Fikstür. Bir maç içine girelim bakalım. Böyle hazırlık maçı istediğimiz ayarla. Bir Galatasaray'la maç yapsaydık mesela on numara olurdu aslında. Ayarlayabiliyor muyuz? Galatasaray'a girdik. E, fikstür lig e, şu anlık herhalde ayarlayamıyormuş. Şöyle bir maç içine girsek acaba nasılmış maç içi? Kondisyon durumu vardı eskiden. Şu an kalp olarak vermişler onu. Peak zayıf gözüküyor. E, daha Türkçe'ye tam olarak dönmemiş arkadaşlar. İki hafta içinde oyunun orijinali çıkınca dönecektir zaten. Bir gün geçelim mesela. Tamam, bunları kabul edelim mevcut vizyonumuzu falan. Yani merak ettiğimden şu an bakıyorum. Buranın beyaz olması hiç hoşuma gitmedi. Bunu zaten ben geçtiğimiz sezon dark tema, e, koyu tema tonuyla oynuyordum. Tavsiye ederim. Maçtan önce Gökhan Gönül ve Diego Perotti galiba çarpıştılar. <laughs> İkisi aynı anda sakatlandı. <laughs> Takıma gelir gelmez nazarımdaydı. Diego Perotti sakatlık geçirmiş. Sadece şu e, bir de maç gününe gelelim bakalım maç içinde bir değişiklikler var mı merak ediyorum. Belki maç motorunu biraz daha değiştirmişlerdir. İnşallah. Çünkü çok aynı tarzda gol oluyordu. Biraz daha değişmesi güzel olur. Gün geçince burada disiplin yönetmeliği var. Ben burada disiplin yönetmeliğini ata şeklinde yapıyorum. Zaten ona göre ceza veriyorum oyunculara. Hani direkt kırmızı gördü. E, pozisyon icabı değilse mesela ona göre cezayı falan veriyorsunuz zaten. Takım raporu var. Bunlar geçtiğimiz sezonda aynı. Hiç değişmemiş arkadaşlar. Atla diyelim. Ve geçelim. Rapor istemiyorum çünkü. Bunu da atla diye. Bunları böyle bu şekilde atla mı demem gerekiyor? Eskiden demem gerekmiyordu. Şu an demem gerekiyor. Bunların hepsine cevap vermem gerekiyor. Ee, çok iyi değil. Antrenman kampına gitmişiz. Önemli değil. Şu an Fenerbahçe'nin ikinci takımıyla hazırlık maçı yapacağız. Sadece bir maç içine bakasım geldi. Maç içi acaba nasıl? Ee, merak ediyorum. Değişen bir şeyler var mı? Basın toplantısını reddettim. Oynamayacağım için bu oyunu. Ben her zaman yapmanızda yarar görüyorum açıkçası. Şunu seçelim. Fenerbahçe ve U on dokuz takımı karşılaşacak şeklinde bir e, seçtim. İki takımı da onaylayalım diyeceğim ama bunlar e, niye böyle olduğunu anlayamadım şu an. Hızlı seçim yapın abi.
Şey, bunlar düzelecektir. Şu an bana hazırlık maçı yaptırıyor arkadaş. Hem U on dokuzumuzla A takımımız maç yapacak. Diyor ki U on dokuzdan oyuncuları seçmedin diyor. Ben tahmin ediyorum tabii ki U on dokuzumda benim o kadar oyuncum yok. Yoktur yani. U on dokuz kadrosu. Evet, dört tane hemen hemen beş tane oyuncum var. O yüzden hazırlık maçı süresince biraz saçma olmuş bu durum. Yani çok fazla e, bir mantığı yok. Abi bir saniye, biz <laughs> bu maça niye giremiyorum? Bunu yapamadınız mı gerçekten daha? Evet, yapılmış gibi gözükmüyor arkadaşlar. Yani buraya oyuncu seç diyor bana. Seçeyim abi, tamam. Seçemiyorum da çünkü oyuncusu yok. Böyle bir bug gibi bir şey olmuş. Bunu düzelteceklerine inanıyorum. Bir günlük tatile gidelim. Ee, şu takımla <laughs> hazırlık maçı yaparız artık. Yapacak bir şey yok. Altyapımızda dört tane oyuncu var. Seçemiyorum. Ee, oynatamadım. Şimdi gidip U yirmi birden oyuncuları oraya indir, seç falan da uğraşmak istemedim açıkçası. Onun yerine günü geçerim. Daha iyi. Şu maç günü gelsin. Durduruyorum. Şu maçta bir maç içine bakacağız. Bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar, maç günü geldi çattı. Şöyle e, ben üç dört üç tamamen sallamasyon hani göstermek için yaptığım taktikte direkt maça giriyorum. Maçı görmek istiyorum çünkü. E, ne diyor burada? Hem Gökhan Gönül'le Novak mevkisi dışında oynatıldığı için mutsuzmuş. Böyle bilgiler veriyor yeni oyunda. Çünkü birini sağ açığa birini sol açığa koydum. Böyle gitsinler gelsinler diye. Bu tamamen salladığım bir taktik. Yanlış anlamayın beni. Ee, çok fazla özen göstermek istemedim. Bir maça girelim sadece. Bu şekilde maç bilgisini veriyor. İlk on birler kağıtta mı yazıyor? Yeni gelmiş bu. Ee, enteresan, enteresan. Fena olmamış. Takım konuşması. Buradan yapıyoruz takım konuşmasını. Aa, bak bak bak. Sinirli kollarını sıvır. Parmak işareti. Ellerini kenetle. Eller cepte. Ha, güzel güzel. Bunlar güzel. Eller belde. Yumruğunu sık. Kollarını yukarı kaldır. Kollarını <laughs> yukarı kaldır. Nasıl bir beden dili anlamadım ama. Yumruğunu sık. Böyle girdim soyunma odasına. Hazırlık mücadelesi. Deli, deli diyecekler. Sahaya çıkın. Bütün hünerlerinizi gösterin. Bu tür maçlar önemlidir. Beni etkilemeyi başarın dedim. <laughs> Hiçbir Fenerbahçeli oyuncunun umru olmadı. Çok normal. Saçma bir tepki verdim çünkü. Ee, bunlar altta mı böyle? Alta koymuşlar bu sefer. Ee, hemen şuradan yaptığım şeyleri göstereyim. Geniş özet oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, tekrar kamerası genelde bende kapalıdır. Tekrar golleri çünkü çok üst üste oynuyoruz. Bütün golleri izlemek saçma olur. Beğendiğim gole zaten bir daha bakıyorum. Şu an bakıyorum özetler arası maç hızı yukarıda olsun.
Bu ne abi? Ha, oyunu tanıttığı için durdurdu bize. Daha ilk defa açtık ya oyunu. Altay Bayındır'ı gösteriyor. Talimatları gösteriyor. Tamamdır. Oyunculara seslerini buraya koymuşlar. Üstteydi çünkü o. Tak diye bu şekilde girebiliyorsun diyor. Tamam abi tamam, bize gösterme bunları. Biz bunları anlarız yani. Bu ne? Bunu, bunu kesemiyor muyuz? Bu benim maç önümü engelliyor çünkü. Hiç hoş bir şey değil. Şunu kapamam lazım. Bakalım. Bu ne? İsviçre'de, İsveç'te İsveç'te olabilir. Hazırlık kampına gittik Fenerbahçe ile. Papis Cisse. Tisserand. Sağda Gökhan Gönül var. Oyun hızını biraz arttırmakta yarar var abi. Çok yavaş yani böyle. Gökhan Gönül Samatta'yı düşündü. Ortası direkt Masere'yle kaldı kaleci. O da uzun gönderdi. Hop karşıladık. Tekrar rakibimizde. Benim oyun, oyun hızım hemen hemen şu an gösterdiğim bu hızda oluyor. Daha güzel oluyor. Bu arada kontra yedik. Altay Bayındır izin vermedi ama öncesinde de bir offside kararı çıktı. Tamam, bu, bu şekilde bunu anladık. Oyuncularımıza seslen dediğimiz zaman buradan e, sert oynayın, kim olduğunuzu görsünler. Sert oynayın beyler. Gaza getirici bir konuşma yaptım takımımı. Lemos. Lemos. F M yirmi bir kariyerimizdeki ilk golümüz free kick'ten Mauricio Lemos'tan geldi. Stoper oyuncumuzu da tebrik ederim. Benim için ilk golünü atmış oldu. Filip Novak doldurdu içeriye, arka direkte Tisserand dışarıya gidiyor. Her arada böyle demek buradan görüyoruz şut sayımızı falan filan. Solda yazıyor. Lemos. Uzun gönderdi. Cisse, Papis Cisse yandan dışarıya gidiyor. Geçtiğimiz sezonki oyun içi motoruna benziyor. Yani şu anlık çok fark göremedim. Belki üst üste maç oynayınca aradaki farkı görürüm. Sol tarafta yazıyor. beş şut atmışız. İsabetlisi iki. Bu ne demek? Bunun ne olduğunu şu an için anlamadım. Doğruya doğru. İşte faul sayısı. Filip Novak doldurdu. Lemos. <laughs> Mauricio Lemos. Öylesine oynuyorum ama iki tane gol attı abi. Çok iyi değil mi? Stoper dediğin böyle olur yani. Helal olsun. Mauricio Lemos'un golleriyle iki sıfır öndeyiz. Ee, yani oyun içi benziyor. Hiçbir fark göremedim. Hemen hemen aynı. Ha, şuradan arkadaşlar buna bastığınız zaman full halde görebiliyorsunuz. Böylesi daha iyi bence. Yani full olarak görmek ekranı bence çok daha güzel seyir zevki açısından. Böyle ne bileyim.
Kimlerin tabii kaç puanla oynadığını altta yazıyor. Cisse altı nokta altı, işte ee, Lemos sekiz nokta dört ile oynuyor. Stoper kırk dakikada iki tane gol atmış. dokuz buçuk falan olması lazım ama. Demek bu da bu şekilde. Bu arada Thiam, Gökhan Gönül kaptan atıyor. üç oluyor. Gökhan Gönül'ün golü. Adam çünkü. Ha, bu şekilde de bakabiliyoruz o zaman. Ee, aşağıdan da bakabilirsiniz. İlk yarı üç sıfırlık bir skorla bitti. Burada maç istatistikleri var. Ee, kritik paslar, isabet şeyi bu çok saçma sapan olmuş abi. Şuradan ne anlayabilirsin ki? Şu ka- kaos <laughs> yani burası hiçbir şey gözükmüyor. Neyse. Soyunma odasına bir gidelim. Soyunma odamız gene böyle. Ee, eller belde. Aa, su, su şişesi fırlat var abi. Enteresan şeyler gelmiş. Maçın gidişatından memnunum. Tabii ki üç sıfır maç. Ne diyeceksin adama? Peki oyuncu taktiklere girdik. Ha, bu şekilde beden dilimiz var. Performansımız. İşte oyun, ha, kondisyonumuz artık demek ki bakın arkadaşlar. Ee, yüz üzerinden değerlendirilmiyor da böyle kalp şeklinde azaldıkça değerlendiriliyor. Belki bu değişebilir ileride. Şu an için böyle gözüküyor. Ee, kadroyu değiştirmiyorum. Yani bu şekilde devam etsin bizimkiler. Öylesine oynuyorum. <laughs> Yani bir manası olmayacak çünkü sadece bakmış oluyoruz. Maç içi görüntüsüne de bu kadar bir bölümümüz olacak diye düşünüyorum. Korneri de kullanıyoruz bu arada. Novak doldurdu arka direğe. Defans karşıladı. Thiam bastı ama Walter'da kaldı top. Uzun gönderdiler. Savunma arkasına girdik. Lemos karşıladı ama rakibimize kaldı top tekrar. Çok büyük bir hata geldi. Altay Bayındır ya. Gerçekten seviyorum. Geçen sene dört Büyükler serisi yaptık. Fenerbahçe Galatasaray online seri. Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş Trabzon. E, Fenerli arkadaşımız en üstte bitiren arkadaşımız oldu Sarp. E, Altay Bayındır gerçekten hepimizin canını okudu. Gol yemiyor adam. Ya yemiyordu. Bir maçın hakimi biz olsak da adam yirmi top falan çıkartıyordu maç başı. Çok iyiydi gerçekten. Genç kaleci. E, görebiliyorsunuz buradan işte hücumu sağ kanattan daha fazla yapmışız. Rakibimiz bizim sol kanadımızı biraz daha kullanmış. Bunları zaten maç içinde de görebiliyoruz. E, dakikada elli beş oldu. Demek ki bu şekildeymiş. Bu arada Gökhan Gönül doldurdu. Sol tarafta Novak, Thiam kalecide kaldı. Güzel oynuyor bizimkiler. Fenerbahçe'yi de alkışlıyorum bu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar, yani oyunumuz bu. Cisse de atar, atamadı. Papiss Cisse olacak iş değil. Kaçar mı abi şu? F M yirmi bir tanıtım videomuz bu şekilde. Aklınıza gelen herhangi bir soru gelebilir, öneri gelebilir. Benim gözümden kaçırdığım bir şey olabilir. Ben de inanın ilk defa yükledim oyunu ve videosunu çektim. E, ama F M yirmi bire bana kalırsa çok andırıyor. Yani üç dört gün oynayıp tamamen alışabileceğimiz benzerlikte bir oyun gibi gözüküyor. Freetower T V izlemeyi unutmayın. Yorum olarak görüşlerinizi de atabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.